Evet değerli izleyenler, Bandırma Manşet olarak bugün Karacabey'de, Karacabey Kaymakamlığı'ndayız. Burada bulunmamızın nedeni malum önceki hafta yazdığımız Karacabey Bandırma sınırları hudutlarındaki çevre kirliliğinin geldiği noktada kaymakamlık olarak hangi aşamalarda neler yaptığımızı öğrenmek için de şimdi karşımızda Karacabey Kaymakamı Sayın Ahmet Yurtseven var. Efendim merhaba, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim.
Ee, Sayın Kaymakamım, bu konuda sizin de çalışmalar olduğunu biliyoruz.
Sizler hoş geldiniz.
Ee, bu derelerdeki çevre kirliliği yoğunluğu karşısında kaymakamlık olarak ne tür bir çalışmalar yaptık, ne tür bir yardım, e, yaptırımlar e, uygulayacağız?
Tabii ya, özellikle akarsularımızda ve durgun sularımızda, göletlerimizde çevre kirliliği konusunda çalışmalarımız var. E, vatandaşımız bu konuda duyarlı. Dün sizin haberinizi gördüm, e, seyrettim aynı zamanda görüntülü olarak. Oradaki dereyle ilgili vatandaşımızın şu ana kadar bize bir başvurusu olmamıştı. Ama sizlerin de bahsettiği gibi zaman zaman bir kirlenme söz konusu dediler arkadaşlarımız. Dün haberinizden sonra ben jandarma timlerimizi gönderdik. Orada e, incelemeleri yapmak üzere. Orada herhangi bir tesis var mı? Kirlilik ne boyuttadır diye incelememizi yapmak üzere gönderdik. Jandarmadaki arkadaşlarımız kirliliğin bizim sınırlarımızdan kaynaklanmadığı, orada dereyi kirletecek bir tesisimizin olmadığını bana ilettiler. Yine arkadaşlarımız e, Sağlık Müdürlüğü'ndeki arkadaşlarımızla beraber dereden gerekli numuneleri alacaklar, fotoğraflamaları yapıp ondan sonra kirliliğin neresi sebep oluyorsa, hangi tesis sebep oluyorsa onunla ilgili işlemlerimizi yürüteceğiz. Ama e, tabii vatandaşımızın bu konuda duyarlı olmasını bekliyoruz, istiyoruz. Yani gördükleri kirliliği herhangi bir dereye, akarsuya, gölete e, atık bırakan tesis olduğu gördükleri zaman bize haber vermelerini bekliyoruz. Bu tip kirliliklerin önüne geçme anlamında sadece kamu kuruluşlarıyla değil, vatandaşımız duyarlılığıyla da buna önlem almak zorunda. Bunu da engellemek zorundayız. Bu e, akarsularımız, kaynaklarımız sınırlı. Bunları temiz tutmak e, bizim görevimiz. Kamu kuruluşları olarak bizim görevimiz. Kirletmemek de vatandaşın görevi. Bununla ilgili mücadelemiz devam edecek.
Evet, e, buradaki kirlenmenin ana kaynağının e, komşu ilçe Bandırma hudutlarından kaynaklandığı e, söyleniyor. Bu konuda e, Bandırma Kaymakamlığı ile bir temasınız olacak mı?
Olacak tabii ki. Yani e, biz arkadaşlarımıza önce bizim sınırlarımızda bu dereyi kirleten bir tesis var mı? Onu inceleyin dedik. Arkadaşlarımız şu ana kadar bulamadılar öyle bir tesis. Ahırdır, hayvan barınağıdır falan bir tesis bulamadılar. Ee, biz arkadaşlarımıza kirlenme nereden kaynaklanıyor, bizim sınırlarımızda bir yerde var mı öyle bir şey diye tekrar incelettiriyoruz. Eğer yoksa kirlilik dışarıdan gelen, Bandırma tarafından gelen bir kirlilikse bununla ilgili Bandırma Kaymakamlığımızda ve Bandırma'daki arkadaşlarımızla irtibata geçip onlara e, bu kirliliğin hangi tesisten kaynaklandığı konusunda yardım isteyeceğiz. Onların gerekli çalışmayı yapmasını bekleyeceğiz.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, ben teşekkür ederim. Hoş